Day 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 bir buçuk yüz lira oldu dayı.
Balıkçılar, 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 hamsiciler, Al dört tane yüz lira, dört tane yüz lira. Al dört tane yüz lira.
Afiyet olsun ağam.
Dört tane yüz lira para.
Hamsi Karadeniz direkt Trabzon'da ye. Bak bu Karadeniz hamsi. Bunu kafaya koparacaksın. Siz kılçığını almayacaksınız bak. Vitamini kılçığında. Şöyle yapacaksın. Bak şöyle yapacaksın. Kılçığını aldın mı hemşerim? Hoş geldin hamsi. Niye boş geldin diyeceksin. Böyle yiyeceksin.
Afiyet olsun.
Aynı fındık tadı gibi tadı olur. Bak. Bak şimdi hani şuradan.
Balıklar nasıl?
Buranın balık, ben sürekli buradan alışveriş yapıyorum.
Evet.
Buranın balıkları gayet iyi. Buranın müdavimiyim ben. Sürekli alışveriş yaptığım bir yer.
Siz de çiğ balık yiyor musunuz?
Çiğ balık pek sevmeyiz de normal orta, orta balık.
Evet.
Hamsiyi çiğ yerim.
Şey
Anam Trabzonlu, babam Ayaşlı. Ben çiğ yerim. Süper dayı. Direkt Trabzon dayı. Gördün mü hamsiyi dayı? Bak bak buradan tuttum aldım mı balığı? Siz balığa bana şey diyorsunuz. Bak siz bunun kılçığını almayacaksınız. Vitamini kılçığında. Ha bak. Vitamini bunda. Şöyle sıvat diyeceğim bak bak. Şöyle bak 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 takip et. Böyle yiyeceksin.
Evet, taze balıksan buyurun. Ağzım sulandı lan.
Aynı fındık tadı gibi tadı var.
Balıklar canlı balık. Fiyatlarımız şu an normal ya. Hava şartlarından dolayı iyi satış yapıyoruz.
Devamlı buradan mı alıyorsunuz?
Yo, senede bir kere ya alırım ya almam. Bak burası güzel, önü karman karış.
Ha, burada bak oraya bak.
Belki bugün öyledir.
Heh.
Benim aldığım her zaman öyle. O zaman ver bir kilo.
Aa, ne kadar?
Her zaman aldığım burası iyi.
Bir kilo. Bir kilo mu?
Şurası karman karışık, çürük oluyordu.
Ben de olmaz. Ben de olmaz.
Öyle mi? Bu deme hem.
Ya.
Kampanya yapıyor.
Hanımefendi de. Bu neymiş Yozgatlı mısın?
Tamam ablacığım. Ben de. Anam Trabzonlu babama yaşlı, ben kırmayın ya.
Bu neymiş be? Bizim Karadeniz'de gı mı diyormuş? Ben de Karadenizliyim.
Kırma oldu. Neresi?
Ben...
Çiğ balık yiyor musunuz? Çiğ balık.
Efendim, hayır, çiğ balık yenir mi?
Bak bir izle sadece.
Aa.
Onlar tuzlarlar. Tuzlarlar da öyle yaparlar. Biz yapmarız. Ben Ereğliliyim. Zonguldak Ereğliyim.
Bak bak.
Ereğli, Ereğli. Ablam sesinden belli.
Zonguldak Ereğliyim ben. Biz biliyorum o taraf yapıyor.
Ben Trabzon Araklılıyım ben. Bak.
Ama biz yapmıyoruz.
İzle izle.
Bak bak.
Sadece izle.
Sizin boynunuz yatan kardan yürüsem ben sizi eve bile koymam aşağı. Pis pis koku ağzınız. Çiğ balık mı iniyormuş? Ateşe ne oldu?
Bak. Aynı aynı fındık, aynı
Karadeniz odun mu ateşe ne oldu?
Daha taze olduğunu belli ediyor sana işte.
aynı fındık gibi tadı olur.
Daha ne yapsın?
Ay git oradan biraz çakma.
Aynı.
Hadi hadi güzel balık ver bana. Bak eve varınca temizlerken iyi çıkmazsa gül kafana da Zaten şu mu?
Vallahi güzel olur. Kızarta git Allah.
He kızartı götürürüm ben sana.
Buyur güller güller. Afiyet olsun babam.
Nasıl yiyorsunuz bunu?
Bu aynı fındık gibi tadı olur. Bunun kılçığını almayacaksınız siz. Ben alıyorum ama siz almayacaksınız. Vitamini kılçığında. Ve şöyle de limonu sık, sıkacaksınız.
Şöyle de limonu sıkacaksınız. Ondan sonra böyle atacaksınız. Aynı fındık gibi tadı olur.
De çiğ balık yiyebiliyor musunuz?
Ben yiyemiyorum da arkadaşım çok güzel yiyor. Limonu da sıkıyor.
Şu hamsi yenmem şu hamsi.
Evet, yenmez mi şu hamsiye baksana, çıtır çıtır taptaze.
İki kilo.
Limonu sıkıyor, yiyor. Evet.
Devamlı yapıyoruz. Evet, yapıyoruz.
Evet.
E, fakat güzel yani balıklarımız gayet.
Çiğ balık siz de yiyor musunuz?
Çiğ balık yemiyoruz.
Yiyeni gördünüz mü?
İlk defa gördüm canlı canlı.
Ben lakerden yiyorum ama böyle çiğ yemiyorum ben.
Bravo diyorum.
Bak çiğ balığı yediğin zaman fındık gibi tadı olur.
Tamam, lakerde güzel oluyor da.
Bak böyle ettikçe aynı fındık yemiş gibi tat geliyor ağzına.
Evet.
Aynen, bayağı bir iştahlı yediniz yani.
Ondan sonra dur aman koyna, koyna yiyin durun bak.
Hacım sen sen balıkçısın.
Bunu bir kere yiyin.
Balıkçı olmayan ben gözümle gördüm. Yarım kiloyu bir oturuşta yiyeni çiğ çiğ.
Sen onu diyorsun. Böyle bak.
Aa, o onu da çıkarmıyor. Kıp kılçığıyla yiyor.
Fındık gibi tadı var.
Ben yiyemedim de kayınbiraderim yarım kilo yediğini gördüm.
Çiğ balık yediniz mi? Evet.
Gözümün önünde çiğ çiğ yedi.
Pişmişle çiğ balığın arasında ne fark var?
Balığın fındık gibi tadı gitmesin boşa değil.
Ama şu an çiğ yiyorsunuz.
Evet aynı.
Lezzeti nasıl?
Çok süper. Aynı fındık gibi. Karadeniz fındığını ha yemişsin, hamsi yemişsin. Hiç değişen bir şey yok.
Çiğ balık tavsiye eder misiniz?
Ederim yiyen.